Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bendeniz veteriner hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün sizlere yumurtada ihracat, yumurta fiyatları ile alakalı güzel bir video çekeceğiz. Haberlerde hepiniz görmüşsünüzdür, işte Amerika'ya 15.000 ton ve hatta üzerinde bir ihracat anlaşması imzaladık. Bu ne demek olur? Piyasaya nasıl etki eder? Haberlerde görmüşsünüzdür birazcık. Bunları biraz açalım, bu konuları biraz genişletelim. Çünkü burada anlatacağımız güzel şeyler var. Üretim anlamında da yani övüneceğimiz bazı şeyler var. Övelim kendimizi diye bu videoyu muhakkak çekmek istedim. Konuya da hemen başlayalım. İhracatta ne boyuttayız? Son 5 yılda ortalama yıllık 200 milyon dolarlık bir ihracat yapıyoruz sofralık yumurtada arkadaşlar. Bu ne demek? 5 yılda 1 milyar dolar ve üzerinde demek. Bu güzel bir rakam mı? Size şöyle söyleyeyim. Dünyada 2 ila 3. sırada oluyoruz ihracatta. Dünyadaki bütün ülkelerin yumurta ihracatında payımız ikincilik ve üçüncülük. Yani %8 ila %8,5 gibi rakamlara tekabül ediyor bizim yaptığımız yumurta ihracatı. O kadar ülke var düşünün. Yumurtacılıkla da ilgili işte Çin'i var, İspanya'sı var, Fransa'sı var, Amerika'sı var, bir sürü ülke var. Bunların önüne geçmiş, birçoğunun önüne geçmiş durumdayız arkadaşlar. İkincilik, üçüncülük hedefimiz birincilik inşallah da oluruz, olacağımıza da inanıyorum. Dolayısıyla övüneceğimiz başarılı bir iş yapıyoruz burada. Ve yine aynı şekilde, bakın yine aynı şekilde Amerika gibi bir ülkeye biz 15.000 ton ve üzerinde bir yumurta talep ettiler bizden. Niye talep ettiler? Hani şöyle söyleyeyim, bu videoyu çekerken de şöyle anlatayım. Avrupa ülkeleri ve Amerika bizden kolay kolay yumurta talep etmiyor. İşte biz biliyorsunuz Avrupa Birliği ülkesi değiliz. Amerika'nın da biliyorsunuz ticaret yaptığı bazı kıstaslar var. Dolayısıyla diyor ki ben işte yumurtayı ben Brezilya'dan alırım diyordu mesela Amerika. Öyle örnek vereyim ben size. Bizden yumurta talep etti. İşte bu aslında büyük bir başarı demektir. Bizden yumurta talep edilmesi, ihracat edilmesi. Peki neden böyle oluyor biliyor musunuz? Çünkü Amerika'da kuş gribinden dolayı geçtiğimiz dönemde 40 milyon adet ve üzerinde hayvan itlaf edildi. Yumurta fiyatları onlarda ciddi anlamda fiyatlanmış oldu. Geçtiğimiz aya göre %12, geçtiğimiz yıla göre de %53 yumurta fiyatı birden fırlayınca onlar da böyle bir önlem almak istediler. Çünkü önünü alamayacaklar bu sefer. Efendime söyleyeyim, bu güzel bir başarıdır bence. Övünmemiz lazım, övünmemiz gerekiyor bu konuda. Ama tabii burada da şu var. Bizim yumurta fiyatlarımızı nasıl etkiler? İşte bizim yumurta fiyatlarımızda iç piyasada bu yapmış olduğumuz harekete bağlı olarak bir yukarı gitme olmasın diye de kilogram başına 50 sent, yani 2 kilogramlık bir koli yumurta satıyorsanız bu da bir kolide 1 dolar gibi bir para ödeyeceksiniz demektir. Devlete bunu neden yapıyoruz bunu? İşte iç piyasadan yumurta birden ihracata kaymasın diye arkadaşlar. Bu da ciddi bir önlem, önemli bir önlem, olması gereken bir önlem olmuş oldu. Ben bu sektörde şunu söyleyebilirim en azından. Haddime midir bilmiyorum ama meslektaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ellerine kollarına sağlık diyorum. Emeklerine.
Biz çünkü arkadaşlar biz de bakın biz de Amerika'da ve Avrupa ülkelerindeki haberlerde görüyorsunuz o ciddi salgınlardan çok daha fazla risk altında olmamıza rağmen göç yollarında olduğumuz için biz bu konuda çok daha başarılıyız onlardan. Çok ciddi övmemiz gereken bir konu var. Birincisi hastalık koruma kontrol anlamında çok iyi bir yerdeyiz. İkincisi ihracatta çok iyi bir noktadayız. Yapılması gereken ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Videolarda anlatıyorum, nacizane fikrimdir. Yani işimizi doğru yapalım, doğru büyütelim. Bakın bu sektör eğer ki doğru yönetilirse gerçekten para kazandıracak bir sektör. Ama burada yanlışları yaparsanız arkadaşlar kendi ayağınıza çok ciddi kurşun sıkabileceğiniz bir sektör. Hani temcit pilavı anlatmak istemiyorum ama ihracatta böyle bir şey ivme yakalanmış. Yumurta üretiminde ve hastalıkların koruma kontrol noktalarında bu kadar çabalayan bir hekim kadrosunun olduğu bir ülkede gerçekten bu sektörde yapılan işleri bence azımsamayalım, önemseyelim, övünelim. Bunun için çekiyorum videoyu bir. İkinci konu yumurta fiyatları ne olacak? Bir önceki videoda çok sormuşsunuz, söylemişsiniz. İşte 160 liradan hesap yapmayın, 120-130 liradan hesap yapın. Ben de videoları ona göre anlattım biliyorsunuz, maliyet videolarını. Evet, bu değişebilir. Yani bu daha yukarıda olabilir. Geçen sene yaşadığımızdaki Mayıs çukuru gibi yumurta fiyatları çok dalgalanmayabilir ki bu dalgalanma normaldir. Bu işi yapanlar veya girmek isteyenler, videoları izleyenler için söylüyorum. Normal biliyorsunuz. İşte 110 lirayı gördü Şubat'ta, Mayıs'ta 65-70 lirayı gördü gibi. Ama bu sene 160 lirayı gördü, 80 lirayı görmez. Yani bunu buradan şu anda çok rahat net görebiliyoruz. Görmemesi de lazım bakın üretim anlamında. Çünkü biliyorsunuz girdi maliyetlerimiz arttı. Elektrik maliyeti arttı. İşçilik maliyetleri arttı. Yarka maliyetleri arttı. Civciv maliyetleri arttı. Bunları arttığı için de tabii ki bizim üretim maliyetlerimiz arttığı için yumurta fiyatının iyi olması lazım. Şu noktada da şunu söyleyeceğim. Yumurta fiyatları ile ilgili çok fazla haber yapılıyor. Yani haberler haber yapılmak için yapılmasın. Yanlış anlamasın beni kimse. Bakın buradan onu söyleyeyim. 1 kilogram aynı eşdeğer protein içeren ürünün kilogramı 600 lirayken yumurtanın yine hayvansal gıda olarak yumurtanın bir kolisinin 160 lira, yani kilogramın 80-90 lira olması yanlış anlaşılmasın, dünyadaki ülkelere kıyasla bakarsak düşük arkadaşlar. Yani bunu böyle temcit pilavı gibi böyle haber yapmak, yani işte yumurta zam şampiyonu, daha yumurta zam şampiyonu falan olmadı. Ya geçen sene suyun fiyatı ne kadar, bu sene ne kadar? Geçen sene etin fiyatı ne kadar, bu sene ne kadar? Geçen sene domatesin fiyatı ne kadar, bu sene ne kadar? Marketlerde. Ya yumurtanın fiyatı şey mi olsun yani? Geçen sene 100 liraydı, bu sene de 100 lira. Ne olacak? Bu arkamdaki üretici ne yapacak? Bilali Ahmer Cemiyeti değil burası. Bu adam para kazanması lazım ki bu işi yapsın. Ne oluyor bu sefer? Yumurtacı hayvan varlığımız düşüyor. Nasıl diyeceksiniz? İşte bundan 4-5 sene öncesinde, 6 sene öncesinde 230 milyon yumurtacı hayvan varlığımız varken şu anda 80 milyon yumurtacı hayvan varlığımız var. Bu da üretim noktasında, tüketim noktasında bu sefer sizleri zorlamaya başlar.
Bizim bu sayıyı tekrar 110, 120, 130 milyonlara taşımamız lazım ülke olarak. Bunun da olması için arkadaşlar üretim zincirinin, çiftlikten çatala üretim zincirinin hem fiyat istikrarı anlamında hem de hijyen anlamında bozulmaması lazım. Hijyen anlamında gerçekten başarılıyız. Meslektaşlarıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ellerine, emeklerine sağlık diyorum. Üreticimizin eline, emeğine sağlık diyorum. Ama tüketimdeki fiyatlama noktasında da arkadaşlar fiyatlar sezonluk olarak, dönemsel olarak değişkenlik gösterdiğinde aşırı tepki vermemek lazım. Düştüğünde çünkü kimse hesabını sormuyor. Görüyorum çünkü işte bu üretici bu sene iyi para kazanıyor. Üretici ilk defa gerçekten güzel bir para kazanıyor. Yazın kimse hesabını sormadı geçtiğimiz yazda. 60 liraya, 65 liraya, 60 liraya beyaz yumurta verilirken 70 liraya yumurta çıkarken maliyetini kimse demedi yani. Ha sen bunu maliyetine veriyorsun demedi. Herkes aldı da alan arkadaşlar. Şimdi de bunun dengelenmesi için bu fiyatta olması lazım ki bu adam bu hayvan çıktıktan sonra tekrar yarka maliyeti, tekrar üretim maliyeti yapabilsin bu işi. Bakın bu zincirin bozulması lazım. Aksi halde ne olur? Bu sefer de o yorumları yapan arkadaşlar bu sektör bozulursa da yumurtayı çok pahalı alırlar. Açık konuşayım size. Yani Allah muhafaza. Ha, öyle bir durumda söz konusu değil şu anda. Güzel gidiyor işlerimiz sektör adına. Ama buna lütfen dikkat edelim. Bir şeyleri anlatırken bir şeyleri yermeyelim. Övüneceğimiz bir şey arkadaşlar. Övün övün övünelim. İhracatta evet ilk üçteyiz. Hastalıkla mücadele konusunda dünyadaki en gelişmiş ülkelerden çok daha iyi durumdayız. Övünebiliriz bu konuda. Bakın çok net. O yüzden sektör paydaşlarına çok teşekkür ediyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum naçizane. Lütfen işimizi doğru yapalım. Anlatmaya çalışıyoruz videolarda. Dinleyelim, kulak verelim. Havalandırma programlarını, ışıklandırma programlarını, hayvanların sağlık programlarını alelade işler yapmayalım. Kayıt dışı hayvan lütfen yapılmasın. Kayıt dışı üretim olmasın diyelim ve yine hangi konuda video çekmemi isterseniz aşağıda yorumlarda yazarsanız o konuda video çekmeye devam edeceğiz diyorum. Bir sonraki videoda da görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.